Şimdi finaller bitti ve Kıbrıs'ta okuyan bir öğrencinin finaller bittikten sonra ara tatil nasıl geçiyor? Bir ara tatil vlog yapmaya karar verdim. Şu an havalimanındayım ve Antalya'ya gidiyorum. Öyle. Bugün inanılmaz yoğun havalimanı ya. Çok susadım bir de. Hayatımda hiç bu kadar susadığımı hatırlamıyorum. Şu çanta da Muhammed'in çantası. Ve bir kolu yok. Burada kaç kere, 1 milyon kere falan içim geçti. 1 milyon kere falan. Şimdi gidiyoruz ama. Antalya'ya geldim. Zaman algımı yitirdim. Uçağa girerken iyi günler dedim. Akşamdı. Uçaktan inerken iyi akşamlar dedim, sabah oldu. Böyle. Pasaporttan da geçtim. Şu bagajı da aldım, bir rahatlayacağım ya. Şu valizi bir 30 dakikadır falan bekliyorum herhalde ya. Antalya sıçmış oğlum, bu soğuk ne ya? Ümmüşen Aksu.
Anam dur ineyim.
Ne yapan kız?
Yıllar sonra
1,5 aydır satılmasını beklediğim motorum. Anne, motor süreceğim.
Nereye gideceğim motorla?
Annemin doğum günü bugün. O yüzden anneme hediye ve pasta almaya geldik babamla. Ama ben motorumu çok özlemişim ya. Hiç satasım gelmedi şu an. Vallahi inanılmaz çok özlemişim. Of of. Evet, bugün Adana'dan motoru satın almaya geldiler. Şimdi adamları almaya gidiyoruz. Umarım satarız bugün. Motor burada. Şimdi bunu satacağız umarım. Adamları otogardan almaya gidiyoruz. Hadi bakalım. Bekleyiş.
Bir saat domalmak mı? Sınırsız keyif mi?
Oğlum adamlar Adana'dan otobüse binip Alanya'da motor alıp şimdi Antalya'ya motor almaya geliyorlar. Boşuna gelmişiz.
Ben adamların motor satın alacağını unutmuşum. Gerçekten de Alanya'dan motor satın almışlar.
Sen biliyordun yani bunu.
Alanya'da motor alacağız dedilerdi ama buraya kadar da motorla geleceklerini zannetmedim.
Motoru sattık. Moralim bozuldu.
Hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu, hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun oğluma.
Antalya'dan gidiyoruz.
Bir saat domalmak mı? Sınırsız keyif mi?
Sınırsız bekleyiş. Uçağa biniyorum şimdi. Çok uzun bir pasaport sırasından çıktım. Garip bir plan var. Buraya gelecekler. Daha Ramazan'ı alacak Muhammed. Öyle gelecekler. Sonra beni alacak. Beni aldıktan sonra Erilkü'deymiş motor. Gideceğiz. Motoru yıkayacakmışız. Sonra motorla benim eve gidecekmişiz. Sonra bir... Oo, çok uzun.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün oğlum gerçekten var ya kararmışım dertten ya. Merhaba.
Değişmişsin.
Nasıl değişmiş?
Ekibin sosyal becerileri mükemmel.
Ortam harbi iyi yani.
Bugün ne kadar huzur bozucu, iğrenç, sinir bozucu bir gün ya.
Ya güne ne bekliyorsun amına?
Bir de bugün Furkan motor yıkacak ya. Senin için daha da kötü bir gün.
Vallahi ben o motoru yakacağım Muhammed gittiğinde. 5 parmakla falan yakacağım amına.
Babam bana benziyor kanka bayağı.
Niye acaba?
Akrabalığınız var mı? Değil mi?
İyiydi.
Alo, polis mi abi?
İyi dedin değil mi?
Burada bir orospu çocuğu var, alır mısınız? Adı da Ramazan.
Furkan motor yıkıyor. Ona iş verdik.
Cennet gibi bir gün ama tipime bak.
Bizim tipler yine.
Kanka gerçekten tipim moralim çok bozulduğu için yarrağı yedi bu arada.
Ben de çok utanç verici bir şey yaşadım.
Ne yaşadın?
Sigortacıya görün. Ya sigortacıya <laughs> kamera açtım yanlışlıkla. Adam diyor.
Bu genç kim?
Abim sen niye kamera açıyorsun diyor. Ben de diyorum ki niye açmayayım? <laughs> Yani o gün kardeşimiz harikalar yarattı. Görüyorsunuz.
Life is so bad. If I'm honest, that was an exciting experience for us, of course. But you know, when we walk in street, you don't feel anything about life. Alo ortak. Bakkaldan bir şey istedim. Oha o nasıl? Demek. Sığır mısın yarra? Arkadaşlar Furkan yarra yedi ya.
Ben yemeyeceğim.
Furkan şey hoşuna gitmeyen bilimsel gerçeklere sanmıyorum diyor ya.
Araba almaya geldik. Öyle vloglar atıyoruz biz YouTube'a, görmüyor musun hiç?
Yok görmedim.
Bizim mal mal vloglarımız var.
Çektiğinizi gördüm de. Görmedim.
Bizim mal mal vloglar var.
Bak şimdi oldu işte.
Bak geri kamera olayı çözdü işi.
Bak şimdi oldu.
Evet şimdi <clears throat> arabamı almaya gideceğim. Ve araba hazırmış. Şeyler nerede? Heh. Arabaya şunlardan takmayı düşünüyorum. Arabayı aldım. Teslim aldım. Şimdi her şeyini falan yaptırdım. Öyle. Şuraya da bir tane böyle şey taksam. Şöyle duracak kamera burada, anladın mı? Bak nasıl oluyor hatta bakayım. Oğlum çok iyi lan. Şuraya şöyle koysam aslında mükemmel olur da. Aparatımı Antalya'da unutmuşum. Onu yapacağım. Çakmaklık da çalışmıyormuş. O yüzden AUX kablosu aldım. AUX kablosu var. Halledeceğim. Ya şunları da bir yapamadım. Arabaya takmak istiyorum. Kamerayı takamıyorum. Ben birkaç hafta önce Antalya'ya gitmiştim. Şimdi annemler geldi Kıbrıs'a. Onları almaya geldim. Ercan Havalimanı. Şimdi ineceğim, onları alacağım. Babamı buraya getirdim. Ben de şu kamerayı halledeceğim. İkimiz de daha seviyoruz, getirdim böyle. Ben bu sandalyeyle Gürcistan'a giderken 10 gün falan uyudum bunun üstünde.
Evet. Geldik. Saint Hilarion'dayız.
Eskiler kaleler böyle olur.
Şöyle. Bayağı iyi. Tek başıma fotoğraf çekinmeye çalışıyorum ya. Olduğu kadar artık devam.
Bir sonraki vlogda ben de mi varım yoksa?
Varsın kardeşim.
Bir tuzağa koymuşlar.
Ha bu bir tuzağı gibi harbi.
Neyse diğer fotoğrafa geçelim.
Buradan şimdi gideceğiz ya. Karşıdan bir araba gelirse ne yapacaksın?
Kenara çekiyoruz. Kötü buranın mı? Sakin ol. Madagomele dağları.
Ceketimi, Furkan kardeşim ceketini al.
Giyilen ceketini. Sen ne ayaksın oğlum burada ya? Çok fazla kedi var. Şimdi güzel yurta gidelim. Tavuk dolma yiyelim. Ondan sonra günü kapatalım. Araba kamerası test 1. Gel. <laughs> Ben eşek eşek bunu denerken yapışkanı bitirdim. O yüzden şimdi yeni yapışkan var yanımda Allah'tan. Sanarsın dizi yapıyoruz ya, elimdeki kamera şeylerine bak. Böyle bir şey yaptım. Bakalım nasıl olacak. Tamam ya, bayağı iyi oldu. Şimdi tüm editleri bitirdim. Bilgisayarın kamerasından çekiyorum, o yüzden biraz bok gibi görüntü. Ara tatil vlog bitti yani. Kapanış videosu biraz kötü gibiydi. Hiçbir şey yapmıyor. Devamı gelecek gibiydi. O yüzden böyle kapatıyorum. Öyle.